Onu da şey yapalım tabii. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Eyvallah. Tamam.
İlk karşılama noktamız burası.
Burası.
Ondan sonra cenazemizi erkekse erkek, kadınsa kadın tarafı.
Aldık erkekler, kadınsa kadın.
Burada kayıtları başlıyor başkanım.
Kayıt işlemlerini yapıyorsunuz.
Sisteme girdiğimiz anda hemen bizim haberimiz oluyor. Kim geldi, nereden geldi, vatandaş da buradan görüyor.
Evet.
Bu sistemi açalım.
Bu iki tarafta toplam kaç tane hizmet verebiliyoruz aynı anda?
Toplam günlük 70 tane cenazeye burada hizmet verebiliyoruz.
Hizmet verebiliyoruz. Bizim ihtiyacımız oluyor mu o kadar?
Yok, o kadar ihtiyacımız yok çünkü Vakfıkebir'de bunun bir 400 metrekare alanını yaptık.
Biz yaptık zaten.
Arasını işliyor.
Anladım.
Günlük cenaze ortalamamız 30-35 civarında. Geçen yıl uzun yıllar çok güzel bir şekilde hizmet ediyor.
Uzun yıllar burası bu işi görecek yani. Güzel. Kadın gasilhane tarafı henüz şey yapmadık.
Kadın gasilhanemiz burada.
Burada kefenler falan mı var?
Kefenler bunlar başkanım. Bu şekilde ayrı ayrı yapıyoruz ki.
Evet. Değerli arkadaşlar, bunlar biraz ürkütücü gelebilir ama hayatın gerçekleri yani neticede herkesin bir anı gelecek bu şekilde.
Gasilhanelere girişlerimiz kartlı başkanım.
Yani neticede burada çayla mı bekleyecek, pamukla mı bekleyecek?
Burası
Kartlı girişler, kim girdi, kim yıkadı, yani cenaze nasıl yıkandı.
evet. Her şey elektronik yani şuradan itibaren
Karşıdan da mı girişi var? Başka bir kabin mi var?
Karşıdan da başka giriş var burada.
burası cenazenin yıkanma yeri.
Ana yıkama yeri burada.
Kaç tane var böyle?
Bu şekilde 3 tane var başkanım.
3 tane burada var, 3 de öbür tarafta var.
3 de öbür tarafta.
Aynı anda altı cenazeye alıyor yani.
6 tane. Güzel. İşte dolaplar.
16 morg kapasitemiz var başkanım.
16 tane de morg var. Morgu da bir görürüz bakalım.
Bu da yine aynı morglarımız ve yıkama kabinlerimiz.
Burada da yıkama kabinlerimiz var. Ve morgumuz var aynı şekilde.
Doğrudur başkanım.
Aynı sistem.
Aynı sistem.
Evet.
Bir de bunun arka simetriği var o zaman. 6, 6, 12. Yani başka yerde daha morgun var o zaman, öyle mi?
Morglarımız her hastanemizde var.
Evet.
Mesela burada Fatma Sezgin var, bekliyor, hizmete devam ediyor. Ali Arslan yıkanmış çıkmış saati ve tarihiyle beraber.
Güzel. Burası da gelen cenaze sahiplerinin oturup dinlenebilecekleri ve cenazelerinin yıkanırken veya kefenlenirken rahatlıkla takip edebilecekleri bir alan olarak faaliyete geçiyor.
Vatandaşımız var. Hangi aşamada olduğunu takip edebileceği.
Ne zaman? Elbette burası değerli hemşerilerim iyi bilirler. Esasında moloz çöplüğü ve yıllarca maalesef şehrin merkezinde çöplük olarak daha sonra üstü kapatıldı ama yine o kötü görüntüden, o kötü binalardan filan hakikaten kurtarılamayan bir bölgeydi. Biz buraya bir bütüncül plan yaptık. İşte bu Pazarkapı Camisi'nin etrafının tamamını planladık ve bu alanı inşallah yapacağımız ve yaptığımız dokunuşlarla şehrin en önemli cazibe merkezleri, yeni bir yaşam alanına dönüştürmek istiyoruz. Bu çerçevede esasında bu caminin etrafında biliyorsunuz büyük bir meydan yapıyoruz.
Hemen aşağıda doğudan batıya doğru gelirken orada bilim merkezi ve planetoryum inşaatımız şu anda devam ediyor. Kubbesini görüyorsunuz. Yine onun yanında işte daha önceden Rus pazarı, sonra Avrasya pazarına dönüşen esnafımız için 350 dükkanlık bir büyük çarşı yapılıyor. Ve hemen o çarşının önünde de önümüzdeki günlerde bir kuyumcu kent inşası başlayacak, son aşamaya gelindi. Bu alanın en batı bölümüne ve işte bugün şu anda ziyaretini yaptığımız bu gasilhaneyi yaptık ve tamamlandı. Son derece modern. Trabzon'da çok ihtiyaç vardı çünkü Bahçecik'teki alan hem ulaşımı zor hem de bir caminin altına sıkışmış çok dar alanlardı ve cenaze sahiplerine ve cenazelerimize bu manada hizmet ederken zorlanıyor idik. Şimdi burada bu güzel tesisi bitirdik. Çok az bir yolu kaldı az önce gördünüz. O da tamamlanınca önümüzdeki hafta inşallah burayı resmi olarak da fiilen de hizmete almış olacağız. Burada aynı anda 6 tane cenazeye yıkama ve kefenleme hizmeti verebiliyoruz. Bu günde ortalama 70'ten fazla cenazeye bu hizmeti verebileceğimiz anlamına geliyor. Bu demektir ki Trabzon'da uzun yıllar bu manada ihtiyacı giderecek bir kapasitesi var. Aynı zamanda tabii buranın bir 15 kişi cenaze içinde morg hizmeti var. Aynı anda işte ilave olarak tabii cenaze sahipleri için çok daha medeni alanlar oluşturduk. Bekleyebilecekleri, bir takım ihtiyaçlarını giderebilecekleri, kolayca ekranlar üzerinden elektronik olarak bilgilenebilecekleri mekanlar cenaze sahipleri için oluşturduk. Belediye hizmetleri biliyorsunuz doğumdan ölüme kadar, hatta ölümden sonra da mezarlık hizmeti olarak devam ediyor. Dolayısıyla biz de bu çerçevede bu hizmeti çok önemsiyoruz. Trabzon'da cenaze hizmetleri ve mezarlık hizmetleri anlamında vatandaşlarımızda epey bir memnuniyet var. Ama şimdi bu yeni alanlarla, tesislerle bu memnuniyeti daha da artıracağız. Ben bunun bir küçük modelini Vakfıkebir'de de yaptık. Oraya da eş zamanlı olarak açacağız inşallah. Vakfıkebir ilçemiz ve batı bölgelerinde böyle ihtiyacı oradan görüyoruz. Hayırlı olsun şehrimiz için. Bu alanın dönüşümünün de startı esasında bu mekan. Bütün bu 150-200 dönümlük alanı inşallah birkaç yıl içerisinde mahalli idare seçimlerine gelmeden bütünüyle yenilemiş ve şehrin istifadesine sunmuş olacağız.